Gözlerimin içine bak.
Look at my eyes.
Peki, ilk sorumuz. Sevgili Enis.
Ağzım büzüldü. Niye böyle oldu?
Galiba soruyu hissettin.
Okey.
Dolgu estetik midir?
Ya valla dolgu yaptırdığım günü lanet olsun ya. Söyledim diye her sorum dolgu. Yemin ederim yani şu estetiklere bu kadar sorulmadı ya. O şey, palamut dudaklılara bu kadar sormadınız bu soruyu. Herkesin ağzı böyle. Bana gelince dolgu dolguya. Dolgu estetik bence ya. Yani öyle tabii yavrum, baksana biblo.
Öyle mi?
Hani olağanüstü oldum. Hani ya bence estetik çünkü yani gerçekten değiştiriyor yani. Bir şeyleri değiştiriyor. Yani benim burnum gargamel gibiydi, aşağı doğruydu. Bir iğneyle kaldırttım. Yani bence bir şeyleri değiştiriyorsa estetiktir yani.
Peki değildir diyen var mı?
Ay ne değil ya. Öyle öyle kendinizi kandırıyorsunuz ya. Bırakın. Arkadaşlar herkes bir garip estetikli misiniz diyoruz. Hayır diyor. Hadi yavrum daha. Gel bir de beni yut.
<laughs> Anladım. Durun ya ben arar hallederim deyip halledemediğin bir şey oldu mu?
Her şey. Ben neyi halledebildim yavrum?
Saçmalama be.
En son bir arkadaşlarım bir partiye gitmek istiyordu. İşte pahalıydı biletleri falan. Dedim ki abi bir dakika ben varım. <laughs> Ben ararım kimse onun işte yapımcısı bilmem ne sponsoru.
Ha?
Aradım, dedim ki arkadaşlarım gelecek, lütfen bilet ayarlar mısınız? <laughs> Dedim, dediler ki siz geliyor musunuz? Dedim ki ben gelemiyorum, arkadaşlarım gelecek. Ha kesin gelmiyor. Dedim ki yani bir ihtimal gelebilirim. Hani orada bir tehlikeyi sezdim. Dedi ki siz gelmezseniz ayarlayamıyoruz dedi. Arkadaşlarımı arayıp şey dedim. <laughs> Şey bu sefer ünlülüğüm bir işe yaramadı çocuklar deyip ama patladığım oluyor yani.
Ayrılık konuşmalarında iyi misindir?
Önce ayrılacak birini bulmak gerekiyor. <laughs> Hiç iyi değilimdir, hiç konuşmam. Direkt yok olurum. Hiç. Zaten o konuşmayı değer biri de olmadı galiba. <laughs> Hadi gömelim bizimkileri ya. Sen biliyorsun. <laughs> Yani yok, ayrılık konuşmasında hiç iyi değilim. Çok kötü olduğum için direkt kaçıyorum.
Hmm.
Kötü bir figürüm aslında o konuda.
Aynen, evet.
Normalde olağanüstüyüm, o konuda biraz kötüyüm.
Ama Cem o da nazarlık be Enis'ciğim.
Aynen, kusurum olsun.
Evet tabii. Ben iyi oyunculuk gördüğümde ağlarım demişsin. Kendini seyredip ağladığın oldu mu?
Çocuklar, kendime ağladığım kadar hiçbir şeye ağlamadım. Kendime çok üzülüyorum. Yani gerçekten diyorum, Allah'ım bunu bana nasıl yaptılar? Yani bana yapılmış gibi bir acı çekiyorum, yemin ederim. En son final sahnemizde gelin evleniyorum, gelin beni terk etti. Ben evde ağla ağla ağla. Yani sette bu kadar acı çekmiyorum da evde izlerken çok acı çekiyorum kendimi. Yani biraz öyle dramatik şeylerden de kaçtığım için hep kendime bir kıyamam hali oluyor. Muhteşem oynadığım için değil. Ya Enis'in canını yakmayın abi falan kafası galiba. Öyle.
Çevrendeki herkesin bayıldığı, senin ısınamadığın bir şey söyleyebilir misin?
Estetik mi? En sevdiğim... Kim dedi? Sen estetiklisin, sen dedin bunu kesin.
Kavga etmeyin.
Yüz nakli. <laughs> Şaka yaptım hanımefendi. Terk edip gidersiniz, kahrolurum. <laughs> Spor.
Ne?
Ne o spor? Ne öyle herkes bayılıyor, sabah 6'da kalkıp spora gidiyor.
Sevgili izleyenler, şu an salonda bizim spor hocamız var.
Spor hocam var. Onu unuttum galiba çocuklar. Eray. Eray nazara geldim. Senin de spor hocan.
Evet, ben spor hocamız dedim zaten.
Evet ben hiç anlayamıyorum. Gerçekten evde yatmak varken, spor çekmek varken niye spor yaptığımı hiç anlam veremiyorum. Ve Eray diye bir hocamız var, hiç peşimizi bırakmıyor. Son 5 aydır haftanın 5 günü spor yapmak zorunda kalıyorum. Adam yatağımdan kaldırıyor beni bela gibi. Seni de öyle ama yemin ederim baklavaların sayılıyor arkadaşım.
Evet, evet. Aynen, baklava.
<laughs> Yani onun sayesinde alıştım ama hiç anlam veremediğim şey spor. Çok gereksiz.
En son ne zaman birine küstün ve neden?
En son yani psikoloğumun dediğine göre sosyopattı. O sosyopata küstüm. <laughs> Sen biliyorsun.
Evet.
Neden mi küstüm dedi? Ne? Soru neydi?
Evet, evet. En son ne zaman birine küstün ve neden?
Yeni birkaç ay evvel birini küstüm. Kalbimi kırdı. Kötü biri olduğunu düşündüm ki genelde kimseye küsmem biliyorsun. Her türlü konuşarak anlaşabileceğime, her türlü durumu yönetebileceğime inanırım.
Evet, hiç.
Tatlılıkla. Bu sefer yönetemediğime inandım ve her yerden blokladığım biri oldu.
En neşeli anında bile sinir katsayını tavan yaptıracak bir davranış var mı?
Şu an düşündüm. Mesela çok mutluyken birinin bir kapris yapması, ortamı, düzeni bozması, onun böyle kafasını alıp böyle duvara vurasım geliyor, bir sinir geliyor. Yani niye bu ortamı bozuyor? Hiç anlam veremiyorum. Niye bu kapris yapılıyor? Niye bu gerginliği üzerimize salıyor? Onu bir çözemiyorum. Öyle şeylere çok sinirleniyorum artık. Mutlu mesut yaşayalım mısın ya? Derdin ne falan diyorum. O kadar.
Çok iyi konuşuyorsun. Helal olsun.
Sen beni beğenmiyor musun?
Yo. <laughs> Aa, çok...
75. programım hala ağzım laf yapıyor. Çocuklar öyle değil mi ama?
Alkış.
Emekçiyimdir ben ya.
Kesinlikle öyle.
Vallahi emekçiyim vallahi.
<laughs> Evet, kesinlikle. Herkesin tanısan çok seversin dediği biriyle tanışıp tanıdım artık hiç sevmiyorum dedirten biriyle tanıştın mı?
Ha, herkes bayılıyormuş, ben tanıyor.
Sen bu ne be falan.
Ha, benim öyle çok sevdiğim meşhur biri vardı. Ve beni evine davet etti. Sadece benim değil, yanlış anlaşılmasın, hani bir grup arkadaşı. Lütfen hepiniz gelin dedi. Ben de ona çok hayrandım gerçekten. Onunla otururken böyle bir şey üzerime gelmeye başladı. Yani boğuyor enerjisi beni. Hep ben diyor, ben şöyleyim, ben. Diyorum ki senin benliğine tükürürüm, ne oluyor ya diyorum içimde ama gerçekten çok boğuldum İbo. Yani ay dedim ben bu geceyi nasıl geçireceğim bunun egosuyla, ne yapacağım ben falan dedim.
Aa.
Çok boğuldum, söyleyeyim bunun adını sana.
Hı hı.
Unutmuşum demek ki sana anlatmayı.
Evet.
Böyle çok boğuldum, boğuldum çocuklar. Dedim ki ben bir WC'ye gidebilir miyim? <laughs> Bir tuvalete gidebilir miyim dedim ve çatı katındaydık. Tabii ki işte alt katta dedi. Böyle kalkınca kafamı çatıya vurdum. Çocuklar felaketler üst üste gelir ya. Oy benim burnumdan bir anda sular çıkmaya <laughs> başladı. Bunun kötü enerjisinden midir nedir ABV? Neyse sonra ben lavaboya gittim, çatıya geri geldim, çatı katına falan. Abi durmuyor, peçetelerle böyleyiz. Zaten çok boğulmuştum ve ben gidebilir miyim? Çok hastalandım galiba falan deyip evinden kaçtım, nefret etmiştim ondan. Hiç unutmayacağım, onun meşhurluğuna tüküreyim. Çok sevimsiz, asla.
Sonra bir daha evet. Daha tamam.
Ay, merhaba der kaçarım, yok yok hiç uğraşamam.
O kadar. Oo. En eski kişisel eşyan nedir?
Nasıl yani? Bebeklik donumu sakladım gibi mi?
Kişisel eşya gibi ha evet. İnşallah öyle bir şey değildir.
Oy, yok.
Evet.
Ya bizde şöyle bir şey vardı. Annem her şeyi atardı çöpe. Mesela ne bebeklik patiğim vardır, ne bir oyuncağım vardır. Gerçekten hiçbir şey kirlendi diye bakardı ve her şeyi atardı ve çok yadırgardım. Herkesin oyuncakları var, işte çocukluktan kalma patikleri var.
Evet.
Benim niye yok diye çok sinirlenirdim ama aynen anneme benzemişim. Hiçbir şeyim yok, her şeyi atıyorum.
Ya.
Evet, mesela Ezgi'nin göbek bağı bile duruyor yani. Ana pilav mı yapacaksın, ne yapacaksın göbek bağını yani?
Bu saatten sonra. <laughs>
Bu yaştan sonra ne olur onda? İşte benim öyle şeylerim yok. Siz saklayın benim yerime, ben biriktirmiyorum.
Tamam.
Kalite bunu gerektirir.
<laughs> Aynen. Saçını yaptırdıktan en çok kaç gün sonra tekrar yaptırman gerekiyor? En uzun ne kadar dayandı?
Ne gibi şu an? Ne demek istiyorsun? Şu an fön çektirdim, fönü mü kaç gün gitti? Ha? Ne? Ne o?
O değil.
Peru'mu soruyorsun. Peru, vallahi 3 günde bir kafam kaşımaya başlıyor. Gidiyorum, çıkartıyorum yavruyu, bantlarını yeniliyorum, tekrar yapıştırıyorum. Aman hepiniz soğudunuz benden be. <laughs> Soğudunuz mu? Ay sizi yerim sahtekarlar. <laughs> Yani 3-4 günde bir gidip yapıştırtıyorum. Evet.
Aa ne güzel ama çok çok iyi oldu ya.
Aynen. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Valla parayı kıyınca oluyor bey bu.
Bu da mı paraylaymış?
Yok sponsor şaka.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.